Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselde daha önce yaptığımız Universal traktörün marşı, yani sıcakken çalıştırıyor. Soğukken marşı biraz uzun dönünce dişli boşa dönüyor. Şimdi bir deneyelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde traktör sıcakken marş bastığımı alıyor ama soğukken uzun marş yaptığı zaman şöyle yapıyor. Şimdi kontağı açtık. Stopu şöyle çekiyoruz. Stopu marş yapalım. Biraz boş boş marş yap. Bu sefer yapmadı. Diğer tarafa deneyelim. Önce bir çalıştıralım bakayım. İşte böyle yapıyor işte. Bakın böyle yapıyor. Stopu çekince niye yapmadı acaba? Çalıştıktan sonra mı açılıyor bu? Stopu çekmeyince nasip. Vallahi çok zor, soğukken çok zorlanıyor dinama, dişi geri çekmiyor. O zaman dişte değil sorun, otomatikte olmalı belki de. Sizce sorun nerede? Aydınlatırsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, Universal 550 traktörün marş motorunun dişliği değiştirdik. Çoğu ileriki videolarda çoğu yorumcular otomatik olduğunu söyledi. Zaten otomatik olsaydı marşı bastığınızda ettiği zaman, yani kontağı saldığınız zaman o elektriği kesiyor. Ama otomatik geri kaçırsa mesela dişliği bu tarafa alıyor. Bu piston bu tarafa gitti mi şu ikisini birbirine birleştiriyor. Otomatik kaçırırsa, yani geri gelirse bu elektriği keser, motor dönmez. Böylece ama bunda olan ne? Motor dönüyor. Yani motor dönüyor çünkü marş birleştirilmiyor kalıyor. Yani piston ileride kalıyor. Dişli de bu yanda kalıyor. Buna rağmen Ediyorsa arıza marş motorudur. Yani marş motorunun marş dişlisidir. İşte bu küçük marş dinamoların patpatlarını yapıyorum ama bunlarda kömürlere lehim yapılıyor. Ağır lehimler bu sıkıntılı oluyor. Bir de dişlisi filan farklı oluyor. Bunları bulamazsınız. Bu yüzden küçüklerini yapıyoruz. Ama büyüklerini orada yapmak durumundayız. Yoksa kilometrelerce yol gelip yanlış parça alınca tekrar geri gitmeniz gerekiyor. Şimdi marş motoru montajını yapıp traktör deneyeceğiz. Sık sık.
Niye gelmedi biliyor
Şuradan geç şuradan. Ne boru da ezilmiş gibi lan. Tamam geç bu yani. Benden üstten üstten.
Oradan gel. Hep bakın hadi.
Tabloyu çek.
Harun.
İçeri duvarcı bitti. Öbürü. Çevir kutubu. Çevir çevir. Çalış bakalım oluyor mu? Şimdi marş bakalım soğukken soğuktu da sabahına buz tutuyordu. Çalışıyor mu bakalım. Yapıyorum da. Stop et. Şimdi yine marş bas, stop yine basacağız. Kaçırma yapıyor bakalım. Bak. Tamam. Tam olmuş.
Daha hızlı dönüyor.
He? Daha mı hızlı çeviriyor? Daha hızlı. He. Tabii içi kömürleri toz, toz. 15 yıl yatınca içi falan sanki gres çamuru gibiydi içi falan. Gördüğünüz gibi çoğu takipçimiz otomatik dedi ama otomatik görevini yapıyor. Otomatik ileri gittiği zaman, yani bu tarafa geldiği zaman kabloları birleştiriyor. Geri kaçırsa elektriği de keser. Elektriği kesmiyordu. Neyse. Böylece bunu tamamladık. Birazdan kızdırma montaj yapacağız. Takın aküyü. Efsane Universal 550 traktöre kızdırma bujiyi şimdiden takıyoruz.
Çoğu traktörlerde maalesef ki bu çalışmıyor veya bozuk, yaptırmıyorlar yani. Oysa bu kızdırma bujileri çok pahalı değil. Aynı duruma gelir diyenler olmuştu. Yani traktör eski haline, bir senede eski haline döner diyenler olmuştu. Gördüğünüz gibi öyle değilmiş. Kızdırma bujisi de çalışsın istiyor. Tabi buralarda kışlar soğuktur. Fiyatlar da bu buji iç tarafta oluyor kablo yeri. Bu ise dış tarafta. Eski bujiden söktüğümüz parçanın ucu tıkalı. İç kısmında bakır var. Belki mazotu sızdırmasın diye. Sızdırırsa tabi musluk bandı takviye ederiz. Gerekirse yani bunu sıkarken şuradaki iç somunu da tutmak gerekiyor kırılmasın diye. Çok zorlamamak gerekiyor. Çok zorlamamak için musluk bandı saralım. Evet, bakalım kızdırmanın fişi neredeydi? İşte buradaymış. Kelepçelenmiş buraya. Şimdi bunun kontrol kalemi kontrol et bakayım yanıyor mu diye. Böyle yaptığımızda kontağı açık mı bakalım. Akü takılı değil. Akü mazot havasını almıştık. Bu şuraya kadar gitmesi lazım. Bir şişerde yakmaz hemen. Biraz şimdi kontağı açık mı? Ha, açık. Sağa doğru çevirince ısıtmasız marş basıyor. Sola doğru çevirince ise ısıtmalı. Kontrol kalemi ışığını göreyim.
Takıldı.
Orayı sökmemiz lazım.
Hani sen bu bağlamadın mı onu?
Bağlı değil.
Kontrol kalemi bozuk. Yanlış yere tutuyorsun galiba.
Bağlı değil o, bağlı değil.
Bağlamamış mıydın? Marşı takınca kızdırma fişini takmadı galiba. Kızdırma fişini takıp deneyelim. Hem marş motoru bitti. Bakın Mustafa abi bir sene sonra aynı duruma gelir dedi. Adam emekli oldu. Bundan sonra iyi bakacaktır bence. Aynı eski hale dönmesini istemez. Yoksa eski haline döndürürse bir 15 yıl daha marşsız vurdura vurdura sürer traktörü. Hatta hidrolik çalışmaz falan. Bu riske gireceğini sanmıyorum. Bundan sonra iyi baktıracaktır. Marş motoru sıcakken çalıştırıyor. Bir şey yoktu ama soğukken uzun marşta zırr ediyordu uzun marşta. Sıkıntı olmadı ama gene de yaptırdı gördüğünüz gibi. Şimdi de kızdırmayı da yapalım dedi. Buraya gelmişken kızdırmayı da halledin dedi. Şimdi kızdırma yapıp bakalım ateşleme yapacak mı birlikte göreceğiz. Fişi takmamış, fişi açık bırakmış. Şimdi fişi takacak. Yanlış yere mi taktı yoksa? Bunun rengi neydi? İyice bantlı orayı yine. Bakalım masada. Şimdi bakalım. Elektrik veriyorum diye bakacağız. Şöyle kamerayı da tutturayım. Kamerayı ayarlayamadım. Bunu takacağım. Biraz uzun oldu. Zor tutuluyor. Ramazan gelsene. Şşt. Kamera tutmaya tutamadık. Köpeğe tuttursak şurada bir işe yarasa. Şu gölgeden beri çek gölgeden. Şu kontrol kalemi ışık vurmasın şeye kameraya. Kamerayı gölgeye al. Ha. Bas bak yap bakayım. Işık yakmadı hala. Kontak açık mıydı? Acaba buraya şasiye değiyor mu acaba bu? Bakalım buna. Şöyle bakalım. Dinleme akü kablo bu da yanıyor. Bu da yanıyor. Tamammış. Şimdi yanmıyor. He. Oğlum bu elektrik vardı zaten. Kablonun rengi ne? Siyah kalın. Siyah kalın var orada. Siyah kalını. Maşallah. Aa, bu.
Taktım, bakacağım şimdi.
Şimdi bakalım artı veriyor mu bakalım. Vermiyor. Başka var mı öyle, bizde var mı o acaba? Evet arkadaşlar, bu marşı sadece marş basıyor. Kızdırma bölümüne elektrik gitmiyor. Yani bildiğiniz bozulmuş. Şimdi buradan düz kontak yapılacak. Yap bakayım işe yarıyor mu?
Bakalım kızma oldu mu? Kızma yok. He, kızıyor şu anda. Kızdı. Şu anda gördüğünüz gibi kızıyor. Mazot vermiyor. Bekle. Mazot versin biraz. Bakalım mazot gidiyor mu? Ha, yandı. Bir daha bak. İşte mazot veriyor. Şimdi çalıştı, bakalım ne oluyor. Ama Polat'taki daha güzel yakıyor. Bir daha yap bakayım 10 saniye gibi. 1, 2, 3, 4, 5. Hani yapmadı ki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mazot püskürtmeye başladı bakın. Marş yap. Tamam, çalıştı. Güzelmiş demek. Buradan bir elektrik, ana elektrikten diğer fişin birine kablo çekti Adem. Şimdi deneyelim. Bakalım 15 saniye say, 15 saniye. Şu anda kızmaya başlıyor. Say say. Ondan sonra marş yaparsın. Güzel ısınıyor galiba. Yanmaya başlamadı. Hadi abi. Daha yanmadı ki. Stop et. Yanmadı. Yeniden yap bakalım. Şimdi ya. Geç ısınmaya başlıyor bunlar. Geç kızmaya. Hani hiç hiç kızmıyor baksana. Ha, şimdi başladı.
Isınıyor, ısınıyor, ısınıyor, ısınıyor ha. Isınıyor.
Ha, yanmaya başladı. Şimdi bas. Böylece bu şekil çalışıyor. Şimdi 20 saniye tut bu sefer, 20 saniye. Say say, sessiz say.
6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Yandı. Demek ki bu muşurlar 20 saniyede bir şey yapıyor. 20 saniyede mazot da var. 20 saniyede acaba yakıtı mı az veriyor acaba? Olmaz. Belki yakıt iyi bence yakıt. Diğer muşurlarda, traktörlerde muşur bu tarafta oluyor fiyatlarda. Bunda bu tarafta olmaz. Çünkü kapaklar ayrı olduğu için su geçiş var bu yanda.
Böylece Universal 550 traktörün bakımlarını yaptık.
Kolay gelsin, kolay gelsin. He.
Kaputta kapatalım.
Kolay gelsin.
Aleykümselam, merhaba. Size de kolay gelsin.
Merhaba.
Evet, şimdi Mustafa abi bekliyoruz. Maalesef ki traktör eski haline gelen diyenler yanıldı. Ufacık da ben yanıldım. Güzel bakıyormuş. Artık ısıtma bujisi de çalışıyor. Marş dinamosu da komple revizyon oldu. Yani komple temizlendi içerisi. Marş dişlisi değişti. Kömürleri falan değişmedi. Neyse. Birazdan Mustafa abi gelir, traktörü alıp gider. Kalan işleri, ön lastikleri kabak olmuş. Arka lastikleri bitmek üzere. Ama bayağı bir çatlamış, emektar hatta.